Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta bir icat göstereceğim. Evet, tavuklar var. Yumurtlamışlar mı? Yumurtlamamışlar. Arkadaşlar bunlar yumurtlayana kadar ben size icadın yapımını göstereyim. Huni, cam, sandık. Yani şu camla demir istediğiniz herhangi bir blok olur ama ben bunları seçtim. Evet arkadaşlar, ilk önce hunileri bağlayacağız. Şöyle bil bilmeyenler için arkadaşlar. Yani bak bak diyorum ya. Şöyle yere yaptınız mı? Buraya attınız mı? Buraya geldi. Yerlere koyalım. Buraya atalım. Gördüğünüz gibi buralara gelmiyor. Sadece ona da şans eseri denk gelmiş herhalde. Şimdi yapalım. Lag var ama biraz bilgisayarda. Evet, atalım. Gördüğünüz gibi ikisi de buraya geldi. Evet arkadaşlar. Hunileri, hunileri böyle bağlıyoruz. Evet, ben şunun küçüğünü yapayım size. Zaten çok kolay. Hepsini duvara yapıyoruz arkadaşlar. Aa, pardon. Evet. Yere yaptınız mı o gördüğünüz gibi olmuyor. İletmiyor. Duvara yaptınız mı ağzı böyle oluyor. Gördüğünüz gibi böyle yan duruyor. Onlar da yanlara iletmesini sağlıyor. Evet. Arkadaşlar kanalımda daha fazla icat var. Yani onlara da bakarsanız Minecraft ile ilgili. Pardon arkadaşlar. Şunu şöyle. Evet. Arkadaşlar sandık. Bunlar sandığa iletmesi için, iletmesi için buraya. Arkadaşlar bunun ağızlarını sakın şöyle duvara doğru yapmayın. Bunların içinde kalır. Yani ondan almak zorunda kalsın. Sandığa iletmez. Evet, böyle yapacaksınız arkadaşlar. Bir dakika. Bundan buraya aktaracak şimdi. Bundan gelenler bu niye gelecek? Onda yandaki hunleri iletecek. Yandaki huni de öndeki hunileri iletecek.
Evet. Bunların ağzını buraya doğru döndürün. Çünkü şu şuraya doğru baktılar mı içlerinde kalıyor. Şuraya vermedik, veremedikleri için. Buradan gelenler buraya gidecek. Ağızlarını buraya çevirdiğim için onlar da buraya gelecek. Sonra şunu ileride bunun içine girecek. Bu da sandığın içine aktaracak. Evet. Tavuklar yumurtlamış mı bakayım arkadaşlar. Şunlar. Evet, biri yumurtlamış. Utanç verici. Aa, biri daha yumurtladı. Biri daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada toplana dursunlar. Bayağı bir olur. Yumurtlamaya başladılar. Evet. Atalım buraya bir tane. Buraya geldi. Çok kolay ve eğlenceli bir icat. Evet arkadaşlar, burayı böyle kapatırsınız. Yani dekorasyonu siz yapın. Gördüğünüz gibi atayım şuralara. Evet, yay, yayayım şöyle. altmış bir taneydi herhalde. Atalım şöyle. Yeter bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi hepsi geliyor. Sandığımız falan gelmiş. Yumurt ne kadar yumurta olmuş buradakiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gitgide artıyor. İçeriye girelim. Huni'nin almadığı yumurta var mı diye bakmak için. Evet arkadaşlar. Huni her yumurtaya tavuğun yumurtasını alıyor. Al, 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 almadıysa buraya gelirdi alttakilere. Ama hiçbiri gelmedi, gezdim içinde. Yumurtladıklarından buraya geliyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.